Bendim. Yangını ben çıkardım. Sadece perdeleri çektim. Gerisini mum halletti. İstediğin kadar çabala. Ama bana asla zarar veremeyeceksin. Artık zamanı geldi. Senin için öyle bir korku salacağım ki adımı duymak bile seni titretmeye yetecek. Ve o korku seni öyle zayıf düşürecek ki hasta. Shlok sana olan bütün ilgisini kaybedecek. Ve sen hiçbir şey yapamayacaksın. Üstelik sizin odanızdaki mumu da perdenin yakınına koydum. Evet, böylece onu gören herkes perdenin yanabileceğini düşünecekti. <clears throat> Aslında benim niyetim sizin odanızda yangın çıkarmak değildi. Benim niyetim Shlok'un bir şeye inanmasını sağlamaktı. <clears throat> Senin günden güne daha da dikkatsiz olduğuna. Asta, sana bir sır vereyim mi? Bunu ben de düşünmemiştim. Yangının yayılmasını beklemiyordum. Orada ölebilirdim de. <laughs> Ama sonuç işime yaradı. Çünkü eğer benim canım tehlikede olursa, hazırladığım bu plan Shlok üstünde daha etkili olur, değil mi?
Asta kızım, ne oldu? Yoksa başarımı kutlamayacak mısın? E hadi. Tebrik etmeyecek misin? <laughs> Sanırım sen gerçekten benim kim olduğumu anlamış değilsin. Daima haklılığımı kanıtlarım ben. Bu benim canıma mal olsa bile. Shlok zamanla senin hayatından uzaklaşacak. Sonunda senden ve seninle ilgili her şeyden nefret etmeye başlayacak. Bundan hiç şüphen olmasın. Seni tehdit etmiyorum. Bundan eminim. Haberin olsun. Bunu göreceksin.
Baba, neyse ki senin hakkındaki gerçeği öğrendim. Artık niyetinin ne olduğunu da biliyorum. Çok yakında Shlok da senin hakkındaki gerçeği öğrenecek. Çok yakında kim olduğunu anlayacak. Söz veriyorum, en kısa zamanda bunlar olacak. Çünkü ben Shlok'a gerçek yüzünü göstereceğim.
<laughs> Hmm.
Hangi gerçekten bahsediyorsun? Söyle. Babam hakkında ne diyeceksin? Niye susuyorsun? Neden konuşmuyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Ne demek istedin? Neden konuşmuyorsun?
Asta. Hadi kızım. Shlok'a söylemek istediğin gerçek neydi acaba? Ben de merak ediyorum. Bu ne olabilir ki? Tahmin bile edemiyorum. <coughs> Söyle. <coughs> Hadi kızım.
Shlok, ben babanla ilgili bir şey söyleyeceğim. O yangını babam bilerek çıkardı.
Ne?
Evet Shlok. Az önce kendisi itiraf etti. Yangını o çıkarmış.
Artık ciddi ciddi delirdiğini düşünüyorum. Saçmalamayı bırak artık Asta. Babam neden yangın çıkarsın? Ne diye kendi canını tehlikeye atsın? Söyler misin?
Çünkü onun tek derdi seninle aramızı bozmak. Çünkü o senin her şeyden şüphe etmeni istiyor. Çok basit Shlok. O yangını baban çıkardı çünkü asıl amacı bizi birbirimize düşürmek.
Asta! Tek kelime daha etmeyeceksin. Haddini bil. Boyunu aşmaya başladı artık bu laflar.
Bugün hiçbir şeyden korkmuyorum. Ne senden çekinirim ne de babandan.
Anjali, çocukları sakinleştirir misin?
Yeter artık. Olanlara yeterince sabrettim. Artık gerçeği söylememe engel olamazsın. Hiçbir şey bilmiyorsun. Baban düşkünler evinin boşaltılmasını istedi. Neden iki yüzlü olduğunu göremiyorsun?
Sus artık!
Hayır, asla susmayacağım.
Asta!
Shlok!
Bak!
Bana el kaldırmaya nasıl cüret edersin Shlok? Söylesene. Ben senin karınım. Kölen falan değilim. Canın her istediğinde bana vurabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Aklını başına alsan iyi olur. Haddini bil Shlok. Senden istediğim bir tek şey var. Lütfen bir kere de ne dediğimi anlamaya çalış. Peki. Benim sözüme inanmıyorsun öyle mi? Elimde delil var.
Ne olursa olsun kanıtlayacağım sana.
Bana kanıt mı göstereceksin? Bana babamın kötü olduğunu mu ispatlayacaksın ha?
Shlok.
Göz... Göstereceğin kanıta ihtiyacım yok. Ben babamın kim olduğunu biliyorum. Anladın mı?
Baba, hadi kendin söyle. Neden bahsettiğimi anlat ona.
Yeter artık Asta. Konuşma.
Hayır anne. Neden konuşmayacağım ki? Babamın nasıl biri olduğunu biliyorsun. Neden susacakmışım?
Asta yeter!
Shlok dur artık. Bu tartışmayı burada bitirin.
Hayır abi! Hiçbir yere gitmeyeceğim. Bugün Asta ne saçmaladığını söyleyecek. Aklını mı kaçırdın sen? Saçma sapan konuşup durma.
Sus. Sus artık Shlok. Yeter oğlum. Herkes başkaları konusunda yanılgıya düşebilir. Belki Asta da bir şeyleri yanlış anlamıştır. Asta kızım, hangi kanıttan söz ettiğini bilmiyorum. İnan dayanamıyorum kızım. Benim yüzümden kavga etmemelisiniz. Ben bu duruma çok üzülüyorum. Yapmayın oğlum.
Oyun yapma baba. Pavar'dan orijinal D V D'yi aldım ben.
D V D mi? Hangi D V D kızım?
Bildiğin D V D. Düşkünler evini boşaltma işini Pavar'a verdiğini gösteren D V D. Onları dışarı atmaları için para verdin. Bugün D V D'de ne varsa göstereceğim. Kimin doğru kimin yalan söylediğini herkes öğrenecek.
Yeter artık, bu saçmalıkları bırak Asta!
Shlok.
O gerçek her neyse benim kanıta ihtiyacım yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.